Burası da banyo. Selamun Aleyküm, hayırlı günler herkese. Bugün 8 Nisan 2021. Burası Mazar Şerif Mülteci Kampı. Bugün de Külünk ailesi tarafından yaptırılan 7. evinde inşaatı tamamlandı. Aileye teslim etmeye geldik. Ben de bu aile adına Külünk ailesine çoktan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biraz da evin içini göstereyim. Güneş paneli sistemi de kuruldu dışarıda. Gece gündüz elektrikten de yararlanabiliyorlar. Burası da banyo. Apam, şulu sizlere Türk kavimlerimiz tarafından ongarılıp verildi. Aytacak gapingiz bo'lsa aytib biliyorsunuz.
Bizda ham tashakkurlik qilamiz bergan uylaringizdan, joylaringizdan. Xudo rahmat qilsin, Xudo Allah yalqasin. Bizda ham xaymaga o'ltirgan edik, xaymadan ko'ra shukur Xudoyo mana uylarga o'ltirdik, xush bo'ldik, tab xush bo'ldik. Bachaqalarimiz ham, o'zimiz ham shukur Xudoyo. Tashakkur bergan uylaringizdan. Xudovand sizlarni ham haj oxiratingizni bersin. Xudovand har mo'min musulmonni qatoriga sizlarni ham, bizlarni ham. Shukur Xudoyo, bizda sizlardan qancha xush minnatdorchilik qilamiz bizda sizlarga. Shukur Xudoyo.
Amin, amin. Bugun mana bu uyda ishlar xalos bo'ldi, sizga taslim berildi. Mana bu uyda yaxshi kunlar istifoda qiling.
Baxayr, inshaalloh.
Sog' bo'ling, xayr. Ben de yine bir defa Külünk ailesine çoktan çok teşekkür ediyorum. Dışarısı biraz müsait değildi. O yüzden bunlar hemen taşındı. İçerisi biraz nem ama çadırdan daha iyi.